Toplantıya başlayalım mı Hamiyet Hanım?
Yenge, yapma.
Aranızda yönetim kurulu başkanı olmama itirazı olan var mı? Teşekkür ederim. Bugüne kadar yıl sonu toplantılarının dışında şirkette hiçbir ilişkim olmadı. Münevver de anlamaz bu işlerden. Zaten bir görev de verilmedi bizlere. Ama mukadderat işte.
İşte tam bu sebepten şirket yönetimini benim devralmam gerekiyor yenge. Malum şirket Hancıoğlu olduğuna göre onu yönetenin de bir Hancıoğlu olması gerekir.
Tabii. Aynen senin gibi düşünüyorum çocuğum. Öyle de olacak zaten. Tam istediğin gibi. Yalnız bir farkla. Yönetim kurulu başkanı benim. Ama kızımın ve benim bütün haklarımı, yetkilerimi tamamen Ali Ömer'e devrettim. Yani onu vekil tayin ettim. Engin Bey, toplantıdan sonra lütfen vekaletimi kurul üyelerine verir misiniz?
Tabii efendim.
Yavrum sana da bir emrivaki oldu. Ne olur kusura bakma. Ama enişten biliyorsun seni görevlendirmişti bu işte. Ne yazık ki aramızda değil. Ama onun istekleri şu an itibariyle bizler için bir emirdir.
Mehmet!
Kusura bakmayın. Çocukken de böyle fevriydi. Büyüdü hala öyle.
Allah kahretsin!
Sesin daha dışarıdan duyuluyor Mehmet.
Duyulsun! Duyulsun ki ciddiye alsınlar beni. Bu şirket benim! Yusuf yok! Amcam yok! Tam her şey bana kaldı derken şimdi de yengem çıktı.
Şirketin en büyük hissedarı o.
Başlarım hisselerine. Ben bu şirkete kanımı canımı akıttım baba.
Mehmet sakin.
Sakin falan olmayacağım. Bundan sonra sabır da göstermeyeceğim. Şimdiye kadar sabrettim de ne oldu ha?
Her şey kafana göre olmaz Mehmet. Hak var, hukuk var.
Hak var. <laughs> Eğer hak hukuk olsaydı şu anda yönetim kurulu başkanlığında ben oturuyor olurdum. Ben bu şirketin başına geçmek için nelere katlandım. Karımı alıp buralardan gitmedim. Hepsinin düşmanlıklarına göğüs gerdim. Bunun için mi ha? Bunun için mi bu saçmalıklara katlandım?
Mehmet, konuşalım mı?
Ne hakkında? Dur tahmin edeyim. Yönetim kurulu başkanlığı değil mi?
Şirkete başladığım günden bugüne sorunun değil, çözümün bir parçası olmaya çalıştım. Seni de anlıyorum. Hayal kırıklığına uğradın.
Benim yerimde sen olsan ne yapardın Ali Ömer? Söylesene. Kendi şirketinde sözün geçmese. Bir şey yapmak istediğinde mutlaka izin almak zorunda kalsan. Üstelik de aileden olmayan birinden. Sen ne yapardın?
Haklısın. Katlanılır bir durum değil. Ama senin bu davranışın da çözüm değil. Bak, ben hemen istifa edebilirim. Şirketi bırakıp gidebilirim ama bu senin işine yaramaz. Halam yine birini bulur, yönetim kurulu başkanı yapar ve o kişi yine sen olmazsın. Yani anlayacağım Mehmet, sorun ben değilim.
Sorun benim. Benim yaptıklarım. Yapmak istediklerim.
Bak, niyetim sana karşı durmak değil. Hatta daha önce de söyledim. Şirketin çıkarları adına atacağın her adımda yanındayım. Gerekiyorsa halama karşı.
Bunu aklımda tutacağım.
Tamam o zaman.
Yanımdaymış.
Ben de tam sana geliyordum.
Acil bir şey değilse sonra konuşalım hayatım.
Yok acil değil de çıkıyor musun?
Bunu aldım, biraz hava alacağım.
Aysun'a bırakayım bunları, ben de geleyim.
Biraz yalnız kalsam daha iyi olur.
Tamam. Peki eve gelecek misin?
Gelirim.
Mehmet.
Sen daha uyumadın mı?
Sen gelmeden uyuyamıyorum biliyorsun.
Geldim işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.